Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni.
Selamünaleyküm muhterem.
Aleykümselam Ciritçi Abdullah.
Kolay gelsin. Güneşin bol olsun.
Kararınca olsun Ciritçi Abdullah. Her şeyin kararında olanı güzel.
Biz sahipsiz bir mezarın sahibini arıyoruz. Sormadığımız kimse kalmadı. Ne bilen var ne eden.
Peki ne yapacağınız mezarın sahibini bulup?
Helallik alacağım dayı. Vaktiyle mezarı talan ettiydim. Belki rahmetlinin ruhu incinmiş. Helallik alabileceğim kimse arıyor.
Ben de yıllardır bir kabre güneş taşımaya uğraşıyorum. Dünyadayken yetiremediğim ışığı şimdi yetirmeye çalışıyorum. Ama nafile değil mi? Bütün çabam uğraşım nafile.
Sen yetiremedin ışığı ona ama taşıdığın her kalbur ruhunu aydınlatmadı mı? Taşıyabildiğin her ışık içini ısıtmadı mı?
Ateşimi harladı Ciritçi Abdullah. Anca ateşimi harladı.
Bu delikanlıya söyle, ölenin imtihanı bitmiştir. Bizi ne duyar, ne işitir. Anca dualarımız belki ulaşır onlara. İyi düşüncelerimiz, niyetlerimiz. Ama geride bıraktığı açık defter varsa kapanmaz o hesap. Bir evlat bıraktıysa geriye, hayırlı ya da hayırsız, yaptığı güzel bir iş, bir çeşme, bir hayır, bir hasenat ya da bir kötülük bıraktıysa geriye, işlemeye devam eden bir kötülük, işte bunlar kapatmaz defteri. Ama senin mezarına uğrayanı kalmamış. O adamın hesabı kapanmış. Belli ki unutulmuş. Olsaydı açık bir defter, arkasından dua eden biri, o zaman kimi kimsesi oluverirdi.
Dua edeni sen ol mu dersin?
Ben bir şey demem Ciritçi Abdullah. Anlaması gereken anlar. Anlayamayan için mesele kapanır gider. Tuttum seni. Attım içeri.
Ben cevabımı aldım Abdullah amca. Cevabımı aldım ben. Sağ ol.
Tuttum seni. Attım içeri.